Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gizli kutuların yerlerini göstereceğim. Ben bir sürü gizli kutu bulmuşumdur. Yani oyunu çoğu zaman önce yüklemişimdir. O yüzden de bu oyunda bayağı bir kutu biliyorum. Yeni kutu da buldum aslında arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman videomuza geçelim. Hadi arkadaşlar o zaman videomuza geçelim. Şimdi ben şuradaki kutudan bahsetmek istiyorum. Şurada bir tane kutu var arkadaşlar. Biliyor muydunuz? Bu arada daha önce burada bir şey vardı. Artık yok. Neyse. Arkadaşlar hadi. Şimdi ben bunların hepsini aldım ama sadece bir tanesini almadım. O da sonuncu olmalı. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Bakın buranın içine şu içecek, şu güçlü zıplatan içecekle girebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkasında bir tane gizli kutu var arkadaşlar onun. Neyse arkadaşlar gidelim. Bunu biliyorsunuz artık. Yani çoğu yerde buldum onlardan. Buradan şimdi pizzacıya gidiyoruz. Pizzacıda da bir tane var. Yalnız ben onları almıştım. Şu yeşil değil, sarı değil, şu gezegenin üstünde bir tane var. Ama şuradaki robotun içindeki robotun arkasındaki bazı insanlarda olmuyor arkadaşlar. Bazı telefonlarda olmuyor yani. Arkadaşlar şuna bakın. Şu eve bakın. Neyse arkadaşlar. Hadi şimdi diğer <laughs> kutumuza geçelim. Şimdi buradan geliyorsunuz. Çok kolay burası. Herkesin görebileceği bir yer burası. Ama çoğu kişi görmüyor. Buradan buraya geliyorsunuz. Burada bazı insanların gizli oluyor, bazı insanların gizli olmuyor arkadaşlar. Yani orada bazı insanların görünmez, bazı insanların görünür oluyor. Mesela ben de görünüyordu.
Arkadaşlar şimdi dördüncü kutumuza geçelim. Dördüncü kutu neredeydi? Arkadaşlar şöyle biliyorum ki şurada fil vardı ama o bir tane de oluyor. Yani orada artık olmayacak. Yani sonuncu kutumuza geçiyorum artık. Yani arkadaşlar buradan çantanızı alıyorsunuz. Sonra içeceğinizi de alıp şuradaki yere tırmanıyorsunuz. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Hah. Bakın şimdi içinden 200 lira çıktı. Bir de 2 elmas çıktı. Ve 50 bilet çıktı arkadaşlar. Burası bayağı PKXD'de saklambaç oynarken bayağı bir güzel saklambaç oynama yeri olur. Bir de şuraya bakmak istiyorum. Hop. <laughs> Herhalde o üstündeki şey şu hani fırlatma oluyor ya. Fırlatmalardan bir şey olmalı. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Bu video bütün kutular olabilir sizde. Ne bilelim. Yani bu videoda her kutu olabilir sizde. Bazı insanlar şanslı oluyor. Yeni bir videoda hoşçakalın arkadaşlar. Yeni bir video gelecek ama çok fazla video gelecek bundan sonra. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm.